Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Surge'ü artık altın 1 yapma zamanı geldi. Gördüğünüz üzere eğer hesaplama yaparsak bir maç ya da iki maç gibi bir şey kaldı. Gelin bir yapalım bunu. İşin içinden çıkalım. Sonra eğer yayın açabilirsem açacağım ve kendime 10.000 kupa yapacağım. <sighs> Şimdi elmas kapmacayı fazla istemiyorum. Gülüz ne zamandır var lan? Yanlışlıkla karta tıkladım. Ay, bekle bekle dur. Yapalım bakalım şunu. Başlayalım. Bu arada o videoyu attıktan sonra hiç oynamadım. Hiç Brawl Stars'a hiç girmedim. Şimdi giriyorum. Harita değişmiş, onu fark ettim. Bir saniye lan. Bu soygunda bir şey var. O da öyle değil. YouTube'da sanki onunla ilgili bir şey gördüm hatırlıyorum. Evet, bizim internet gene yapacağını yapıyor. Ölüyorum. Hasar yeme, hasar yeme. Yeme hasar, yeme hasar. Member son hasar yenge. Az önce bir şeyden uçuyordu. O ne lan? O nasıl sanıyor? Şey gibi oldu. Tam şey bug'ını buldu olayın. Bakın kasın canı bitti. Çık çık, ben sanırım. Ölüyorduk. Beyler hemen bitirmeseydiniz ya. Bir kill alsaydım bari. Tamam, Piper oradan busla sen. Hızlı hızlı hızlı, let's go. Bitti zaten maç. Elim koptu. Bu çıktı bir anda. Allah'tan maç bitti. Ve hasar yemedik galiba. Ah, bu maçtan sonra. Bitiyor mu lan? Bitiyor. 6 artı 5. Biter. Bu son maç şu an. Bu altın bir surge'ü yapmak için çok önemli. Yani altın bir surge yapacağım bunu yaparsam. Sonra altın 2 gelir. Yapabilirsem tabii. Çünkü ben altın 3 yapmak için çok uğraştım. Colette varsa biz yenildik ya. Kasa kendini korumaya alıyor oğlum. Her devrede.
Of aferin. İyi kestim. Oğlum sesim duyulmadı ya. Ama yetmedi. Ben niye böyle oldum ya? Ya şey gibi oldum yemin kafam allak bullak. Birkaç gün önce sabahlayınca böyle oldu. Oha lan. What the hell? Nasıl bu kadar hızlıyım ben? Lan dur gelme. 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 Gel lan iki tane ulti. Eray. Biz yenildik bu maç. Garantisi var, yenildik. Birimiz şey birimiz. Aha dur. Şimdi bekleyin lan siz. At ultiyi. Bas. Kaleye bas. İki tane vurdum gerçekten. Bir ulti atsın. Üçü de ölür ha. Tabii tutturabilirsen. Bu sezi ünlü yapalım bu arada. Ya adamlar 4 kişiyle var. Taret de var çünkü. O yüzden şey diyorum. Ve 7 canımız var. Yani garanti olarak savunma. Şimdi maç yenildiğimiz için hem artı aldık önceki maç hem de eksi. Bu yüzden epik mi? Bunu bitireyim bu arada. Çok iyi olacak benim için. Çünkü neredeyse bir yıllık uğraşlarımı verdim bu altın şey geçmek için. Bak burada başladım. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Geldim. Şu an Surge Gümüş 3 ve altın 3'e geçmek için son bir şeyim kaldı. Son bir maç. Ya bunu da hangi kostümle geçeceğim tahmin edin. Şaka şaka. Şimdi gerçekten tahmin edin lan. Şu an yorumlara yazın bak. Şu an yorumlara yazın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Hadi bakalım. Buna geçecektim. Tabii oğlum. Aslında sizi tahmin.
Hadi devam edelim, bu son maç olsun. Şu anda isteğim bu son maç olup her şey, bütün uğraşlarımı tamamen şu an altın bir olmak için bu son maç. Eğer bunu tamamlayabilirsem bu iyi olacak. Tabi bizim internet izin verirse. Baksana oğlum, hareket edemiyorum. 8 kere vurdu ha. Yani, of, Colt varsa. Surge'ü altın bir yapmak için ne kadar uğraştığımı bir tek siz anlayabilirsiniz. Ya otomatiğe basıyorum olmuyor, şeye basıyorum olmuyor, hiçbir şey olmuyor ya. Lan oğlum. Ben bu ekipte kazandım. Atağa çıkamıyoruz la oğlum. Aha dur, Chester'ı yakaladım. Oğlum. Oğlum 8 bit efendi bir izin ver be. 8 bit bir izin ver. Geçelim be oraya. Telefon zaten ateş gibi oldu. Yemin ederim camı açsam ülkenin 7 yıllık ekonomisi, 7 yıllık doğal gazını karşılar. Oğlum bir kasaya vuracağım. Onun için geldim, bir şey yok. Oğlum kaç kişi hyper şarj açtı? Bu arada geldiğim anda kasaya ulti aç. Hyper açacağım. Tabi dolarsa. Oğlum Griff sen bir daha konuşma. Özellikle ağlarken. Oğlum 8 bitin üzerine atlasam ne olur lan acaba? Denemekten zarar gelmez. Siz şaka mısın gerçekten ulti ya. Ulti atamadan ölüyorum ama. At ultiyi. Aha. Demek ki oğlum ben malım bu. Şakasız malım. Beyler bir atak mı yapsanız diyorum. Sıra bitiyor mu? Griff saldır, Griff, Griff. 10 saniye. 10 saniye. Bu arada yakında FNAF World videosu gelebilir. Video yükledim. İnternet izin vermiyor ki. Bütün uğraşlarım çöpe gidiyor, yeter ama ya. Ben de şöyle yaparım. Ödül avı aslında benim için iyi.
Aslında bu kostümle girmeyebiliriz. Sizce hangisiyle şey gireceğim? Altın 1'e. Şimdi bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Tahmin edin bakalım. İşte size ters köşe. Buna ters köşe denir. Daha demin onu seçtim. Şimdi bunu daha demin seçtiğim şeyi şimdi de seçiyorum. Buna ters köşe denir. Bu haritada iyiyim de bizim takım bok değil. Hadi bakalım gidelim. Aa, görünmeziz. Aa, görünmeziz. Oğlum bu arada ulti attığın anda ben de ultimi açacağım. Öyle söyleyeyim size. Oğlum gerçek klonu öldürmek için mi ulti attım ben? Yıldız bugün kafam allak bullak. Lan tik ya. Tik harbiden tiksin bu arada. Tam tik gibi oynuyor. Normal oynanabilecek bir tik gibi oynuyorsun. Ben de çünkü dün aynısını şey yapmıştım. Dün ben tekrardan Brawl Stars'a girdim, bir tik kasayım dedim. Aynı bak yaptığımın aynısının ta kendisini yaptım. Tik'in yaptığımın aynısını yaptım. Tamam mı? Ama bu haritada değil işte. Oğlum adam hep klon bas. Oha. 11'e 7. 14'e 7. Aha 11'e 10. İnternet geberteceksin en sonunda beni bu arada. En sonunda geberteceğim seni internet. Bassana. Basarken telefonu kırdım bu arada. Adamdaki planı kes. Ya nasıl? Bu arada ben bunu yapmadan bu bitmeyecek, tamam mı? Ben o altın bir yapacağım. Yapmazsam en adi şerefsizim. Diğer videoyu bırakamam ben. Bunu yapacağım, bitecek bu. Orada şu adam protikle tikin ünvanını almış ama. Tam bu taşır taşır oğlum, tikin ünvanını almış. Daha ne yapsın adam? Kim öldürdü lan beni? RT öldürmüş. RT nasıl öldürdü lan? Geç attık. Ama en azından işe yaradı da. Oğlum RT'yi çok şey yapıyorum. Dodge'larım RT'yi. Bu Colt kesilir ya. Full kasarız ondan. Güzel kasılır Colt adam. Adamsın olduğun için. Şu an onu seviyorum.
Oy! Yes! Sonunda. Artık oh, 12 dakikada bitti. Hadi bu ana bir tanık olalım. Surge'ün pin de geldi. Ve bu eleman bizi altın 1'e soktu. Yani şuna. O kadar uğraştım artık. Yani kısaca artık bu altın
Feel the surge!
Yakında. Yakında dedim 2 yıl sonra nasıl? Surge'ün neredeyse her şeyini maxladım. Reisi yüksekçek adamım yok düşün. Altını biriktiriyorum. Gümüş Surge'ü alacağım. Hadi benden bu kadardı. Görüşürüz.